Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Arap basınından dikkat çeken erken seçim tarihi muhalefetin planlarını bozar. Değerli izleyenler, Arap medyası iki bin yirmi üçteki seçimle ilgili dikkat çekici bir iddiayı ortaya attı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri yayın hayatına devam eden ve Londra merkezli medya kuruluşu El Kuds El Arabi'ye konuşan Türk kaynaklar, AK Parti ile M H P'nin seçim tarihini öne almak için hazırlık içerisinde olduğunu öne sürdü. İsmini açıklamayan ve AK Parti'ye yakın olduğu belirtilen kaynak, bütün hazırlıkların yapılmaya başlandığını ve erken seçim olasılığının masada olduğunu aktardı. AK Parti ile M H P'nin koordineli bir şekilde iletişimde olduğuna dikkat çekilirken, net bir tarih üzerinden gidilmediğini de belirtti. Gazete, Türkiye'den bir kaynak El Kuds El Arabi'ye konuştu. İktidar Partisi seçimleri erkene çekme olasılığına hazırlanıyor başlığıyla haberi okurlarına duyurdu. Öte yandan haberde AK Parti çevreleri arasında seçimin gelecek Nisan ayında yapılacağına dair konuşmalar yapılıyor. Seçimin Mart ayının başında Ramazan'dan önce yapılmasına dair konuşmalar var. Fakat bu seçeneğe Erdoğan'ın partisi sıcak bakmıyor denildi. Arap medyasındaki haberde erken seçim için ilk adımı M H P'nin mi yoksa AK Parti'nin mi atacağının henüz bilinmediği belirtildi. Haberde AK Parti'nin gündeminin Nisan ayının erken seçim için öne çıktığı belirtilirken, Mayıs ayının başının da AK Parti'nin gündemine aldığı seçenekler arasında olduğu öne sürüldü. Öte yandan haberde seçimin erkene alınmasının muhalefet bloğunun planları ve hesaplamalarını bozabileceği belirtildi. Henüz seçimler için net bir strateji veya aday açıklamayan muhalefetin erken seçim tarihi dolayısıyla zorlanabileceği belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.